Hadi tamam, baştan anlat.
Şimdi
Bir varmış.
bir varmış, bir yokmuş. Her zaman bir prenses varmış. Şu kadına sormuş ki bir tane vermiş. Sepetle vermiş. O kadın hep almaları bitmiş. Ama ben yola koyulmuş prenses. Amayı ağzına atmış. Bayılmış.
Hmm.
Yara koyulmuş prenses. Prenses yara koyulmuş. İşte prenses
Cüceler. Pamuk.
yola koyulmuş işte. Sonra gitmiş aman hepsini yemiş.
Evet.
Sonra yedi cüceler, pamuk cüceler, yedi cüceler gelmiş.
Hı hı.
Camdan bir şey yapmışlar.
Tabut.
Tabut yapmışlar. Onunla bir tane beyaz atıyla kuzey gelmiş. Onu öpmüş prenses, uyanmış.
Çok güzel.
Hikaye bitmiş.
Çok güzelmiş. Beyaz atlı kuzey mi öpmüş prensesi?
Evet. Beyaz atıyla gelmiş.
Hmm.
<laughs>